Tekrardan merhaba. Nasılsınız? Görmeyeli. De, dostlar tekrardan merhaba. Tamam, uzatmayacağım, şımarmayacağım. Konuşacağım. Konuş be. Merhaba, vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir vlog. Ya bakın, bayağıdır vlog koymuyorum. Neden vlog koymuyorum? Çünkü ben kısa format videoya çok fazla yoğunluk vermeye başladım. <clears throat> Ve hoşuma da gitmeye başladı. Hani böyle <clears throat> daha yoğun bir içerik. <clears throat> Allah Allah. Tamam abi, konuşmuyorum. Daha yoğunlaşmış bir içerik çünkü ve onun üstüne uğraşmak ve sürekli olarak orada Instagram'da veya TikTok'ta içerik çıkarmak hoşuma gitti. Ama tabii ki de hiçbir şey, gerçekten hiçbir şey bana YouTube'da yaşadığım o zevki yaşatmıyor. Yani çünkü YouTube'da gerçekten çok böyle güvendeyim yani. Çok güvendeyim, çok mutluyum, çok rahatım. İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Bir süre kısıtlamam yok. Hani rahat rahat uzun uzun konuşuyorum. Biliyorsunuz zaten konuşmayı çok seviyorum. YouTube'a devamlı içerik üretmek ama hepsini aynı anda yürütmek zor. Abi içerik üretmek, influencerlık çok zor diye takılmaya çalışmıyorum ama ben ürettiğim içeriğin güzel olmasını umursuyorum. Bana yakışmasını umursuyorum. İnsanları güldürebilmeyi veya insanları mutlu edebilmeyi ya da insanlara bir parça verebilmeyi seviyorum. Güzel hissetmelerini, rahat hissetmelerini seviyorum insanların. O yüzden her içeriğimde de bunun olmasını istiyorum. Neyse yani hepsi ayrı bir mesai alıyor, tamam mı? Ve bütün yaz boyunca da evet vlog çekemedim. Çünkü hayatımda beni strese sokan bazı şeyler vardı ve psikolojim de buna çok el vermiyordu açıkçası. Yani yazın başında çekiyordum ama sonradan direkt bir görev yüküne dönüştü bir süreden sonra yani YouTube'a video atmak ve buna dönüşmesini istemedim. Ay kamerayı koyayım da çekeyim de hani hemen koyayım bir video koymuş olayım olsun istemedim. Ama kötü de hissediyorum yani YouTube'dan uzaklaşınca gerçekten kendimden uzaklaşmış gibi hissediyorum. Çünkü bu çok uzun süredir alıştığım bir rutin yani YouTube'a video koymak. O yüzden tekrardan vlog koymaya başlayacağım, tamam mı? Amacım haftalık video atmak. Ama üzülerek söylüyorum ki diyeceğim ama yüksek ihtimalle hani yorumlarda şey diyeceğinizi biliyorum. Deniz tam umurumuzda değil ki bu diyeceğinizi biliyorum. Ama ben yine de kendimi açıklamak istiyorum bu konuda. Hani eskiden YouTube videolarıma çok fazla edit mesaisi harcıyordum. Çok uğraşıyordum. Hani iyice komik olsun. Her saniyesi komik olsun. Her saniye böyle hızlı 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 geçsin. Gerçekten bir insan o 15 dakikalık video izledikten sonra her dakikasını mutlu olabilsin istiyordum. Artık mutlu olmanızı istemiyorum diyormuş. Hayır. Şu an gerçekten uzun metrajlı olan videolarıma böyle harcayabilecek bir mesaim yok. Okulum çok yoğun. Kısa formatta videolarıma da çok önem veriyorum şu an. Şiir kitabımla fazlasıyla uğraşıyorum. Hani gerçekten böyle kollarım uzanmıyor artık ve çok yoruldum ve kreatif anlamda da bunalmış hissediyorum. O yüzden dediğim gibi yani böyle uzun bir açıklama oldu biraz ama <laughs> yani az editli video çekeceğim artık. Videolarım daha az editli olacak artık yani neticede bu. Şu noktada böyle YouTube'da izleneyim diye uğraşmak istemiyorum. Odağınızı almaya çalışmak için çabalamak istemiyorum yani. Bunu da kötü anlamda demiyorum. Bunu düşünebilecek vaktim yok. Akademik anlamda çok iyi bir yerde olduğuma emin olmak istiyorum. Notlarımı olabildiği kadar yüksekte tutmak istiyorum. Hatta Olabildiği kadar değil, direkt en yüksekte tutmayı hedefliyorum. Akademik olarak çok büyük hedeflerim var ve onlara ulaşabilmek istiyorum. Sosyal medyama da devam etmek istiyorum ve ediyorum da. Ama işte bir yerlerden kısmak gerekiyor. Neyse abi çok konuştum. Ha şöyle bir şey, bu detayı unuttum. Vloglarda yüksek ihtimalle çoğunlukla odamda olacağım. Bir dışarı çıktığımda vlog çekmek istemiyorum. Çünkü tek başıma olduğum için kendimi rahat hissetmiyorum. Aynı zamanda hırsızlıktan da çok korkuyorum. Bu kamerayı biriktirdiğim parayla aldım ve gerçekten çok değer veriyorum bu kameraya. O yüzden hani çalınma fikri, elimden düşme fikri beni çok paranoyak yapıyor. Ama Alper'leyken tabii ki de daha çok vlog çekeceğimi düşünüyorum. Çünkü yanımda biri varken daha rahat hissediyorum. Yani elimde kamera varken. Ben etrafıma dikkat etmek zorunda kalmıyorum çünkü yanımda biri varken. Yani otopilota alabiliyorum kendimi. Yani neyse odada olacağım yüksek ihtimalle ama yine de böyle size hikayeler anlatıyor olacağım. Hayatımı anlatıyor olacağım. Bir şeyler yapıyor olacağım. Bilmiyorum ne gelecek hayatımda, neler yaşanacak bilmiyorum. Ben sizle paso konuşuyor olacağım.
Şu garip halimden bile şiveli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm, ecelen gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm, ecelen gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen. Bütün dertlerimi ağlayıp, gönlümü bilen. Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Demin camdan dışarı bakıp salatamı yiyordum, tamam mı? Mazlum bir şekilde. Sonra bir baktım Allah Allah çok karanlık. Hiç ışık yok. Yurtta şu an sanırım ışığı açık olan, odasında olan bir tek ben varım. Bugün cuma çünkü. Ve böyle bir şey oldum. Bu asosyalliğim, bu inekliğim neden? Ama <coughs> ben artık sanırım sosyallikten çok iş yapmaktan daha zevk alıyorum. Sosyal aktivite çok seviyorum. Arkadaşlarımla görüşmeyi çok seviyorum ama eskisi gibi böyle aa buraya gideyim, bunu göreyim, o kulüp, o parti. Çılgın dershane gibi konuşma. O kulübe gideyim, o partiye gideyim, şunu göreyim, şu etkinliğe gideyim falan filan. Hiç öyle bir heves yok yani içimde. Sadece kariyerime odaklanmak istiyorum ve iş yapmak istiyorum, iş yapmak istiyorum, iş yapmak istiyorum, iş yapmak istiyorum. Böyle deli gibi çalışmak istiyorum sadece. Biriksin istiyorum yani o çalışma ve birikimim olsun, donanımım çoğalsın. Hani böyle kendimi geliştireyim istiyorum. Vaktim varsa o vakti kendimi geliştirmek için kullanmalıyım. Başka bir şey kullanınca vakit harcıyormuş gibi hissediyorum.
Bir cuma kaybetsem ne olur? Buna da soğan çok koydum. Çok severim salata ama ağzım yana yana yiyorum. Kafam yanıyor yani.
Aşkım.
Efendim sevgilim?
Bu senenin sonunda olacağım karakteri attım sana, bir ara bakarsın.
Bakayım.
I got a job interview. I'm literally sweating 400 applications, 400 every day applying. I changed my CV 5 different times and I finally got an opportunity. Finally.
Abi makinem bozuldu. Kahve makinama bir şey oldu. Yavrum o benim yani, çocuğum. Bu benim için çok değerli bir şey gerçekten bu kahve makinesi. Yani bunu daha mezun olacağım, kullanacağım, evleneceğim, kullanacağım, çocuk doğuracağım, kullanacağım. Hep kullanacağım yani. Bu benim en değerli parçam. Herhalde. Neyse. Demin de kahve yapıyorum. Damla damla geliyor ve çıkmıyor yani. Sonra Nespresso'yu aradım. Kadın da Fransızca konuşuyordu. Okey, anlaştık ettik. Kendimi de anlattım gayet iyi zaten. Ama bir tane kelime söyledi, tamam mı? Detartraj diye. Allah Allah yani hiç hayatımda duymadım, tamam mı? Harf harf söyler misin? Söyledi. Translate'e attım. D-scale. Ulan D-scale bana diyor ki D-scale yapman gerekiyor. Makinenin D-scale yapacaksın. D-scale yapmak ne ya? Ben hayatımda öyle bir şey duymadım. Neyse sonra internette araştırdım. Meğer bundan almam gerekiyormuş abi. Bunu da şimdi şunun içine koyacağım. Dökeceğim. Su haznesinin içine. Hadi be! Nasıl açacağım ben bunu? Çocuk kilidi işte. Abi bu balığı da, bu iki çift balığı, 200 gram balığı 1 euroya aldım. Neyden yaptılar anlamadım. Balık çöpü müdür? Balık olamaz bu ya, 1 euro. Sırf 1 euro diye aldım ama biraz da pişmanım aldığım için. Çünkü hani 1 euro olan balığın balık olması imkansız ve şey yazıyor. %58'i balık. Geri kalanı ne? Bıçaklayarak mı açacağım? Ne yapacağım? Evet. Hadi. Hadi. Oh. Ay. Bir dakika Alper.
Ne yaptın?
Yapmaya çalışıyorum. Allah! Ne oluyor lan? Ne yapacağım bu taşarsa?
Doğru.
Heh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Oldu mu acaba ki? İkinciye yap diyor şimdi. Marketten 1 euroya aldığım balığı test ediyoruz. Bir şey olursa sizin karşınızda olsun. Yani kötü gözükmüyor. Pane edilmiş. Ne düştü ya öyle? Pane edilmiş bir parça. Akıyor yani bayağı. Balık mı bilmiyorum. Ama güzel. Güzel yani. Niye hala 1 euro anlamadım ama ve bunu öğrenmeye ihtiyacım var. Bu seneki ilk staj görüşmem ve ben adama yazdım ve şu an 5 dakika kaldı ve çok gergin. Gergin değilim, gergin değilim. Bayağı hazırım. Çok hazırım. Heyecanlıyım sadece ama heyecanlı olmak iyi bir şey, iyi bir şey, iyi bir şey. Adam bana sabah yazdı. Tamam bugün toplantı yapabiliriz değil mi? Ben 2 gün önce, iki gündür cevap bekliyorum. Hani hazırlanabileceğim bu 2 gün vardı.
Adam sağ olsun bana toplantıdan, hani verdiğim toplantı saatinden 2 saat önce yazmayı karar verdi. Aa tamam yapabiliriz diye. Neyse hazır doğdum. Hazır büyüyorum. Hazır büyüyeceğim. Zınk zınk zınk. Aşkım aç! Am ya Alper'le paylaşacaktım ilk ama sizle paylaşırım. Siz de benim sevgilimsiniz çünkü biliyorsunuz. Arkadaşlar o kadar, o kadar iyi geçti ki ve kendimi o kadar iyi anlattım ki şok oldum. Hani böyle konuşurken böyle şeyim. Şu an kendimi mi anlatıyorum gerçekten? Hani ben neymişim ya? Ben neymişim diye böyle şok. Abi o kadar iyi geçti ki hayatımda yaşadığım en iyi <coughs> Ay şaka mıydı bu? Hayatımda yaşadığım en iyi diyaloglardan birini yaşadım. Sıfır şaka. <coughs> Adam çok etkilendi. Bak çok etkilendi. Çok iyi konuştum ve her şeyi o kadar böyle nokta atışı attım ki hani adamın kalbini böyle aldım. Şaka yapmıyorum. Ve normalde büyük bir şirket çünkü normalde internship stajyer aramıyorlarmış. Ve hani öyle bir kafasına girdim ki adamın beyninin içindeydim resmen. Sonunda da dedi ki menajerimle konuşacağım ama benim için şu an her şey yeşil ışık dedi. Benimle çalış. Lütfen arkadaşlar bu çok... Şimdi bu kabı aldım tamam mı? Kamera kısmını kapamak için. Ama şuraya getirince diğer kamerayı kapatıyor ve hani daha ittirebiliyorum ama hızlıca ittiremiyorum çünkü şurada bir çıkıntı var, tamam mı? Boş yere oraya bir çıkıntı yapmışlar. O çıkıntıyı şimdi çakmakla bak görüyor musunuz? Bak şuradaki çıkıntıyı görüyor musunuz? Şu durduruyor. O çıkıntıyı çakmakla yakmaya çalışıyorum ama plastik kokusu da haydut gibi gözüküyor. Aç camı aç. Bu cam da açık durmuyor ya. Odada o kadar yer yok. Camın açık kalacağı alan yok vallahi. Vallahi bir boka yaramıyor gibi ama <laughs> vazgeçmeye de gerek yok ha. Abi boynum ağrıdı çok kötü. Şunu nasıl sabitleyebilirim ya? Ya dursun diye boynumu şöyle tutuyorum. Aman aman aman. Hadi ya. Allah plastik eritmeye çalışmam hakkında. Bu hafta bizim okulda proje haftası. Ve proje haftası da şöyle oluyor. Hepimiz gruplara ayrılıyoruz. Bize bir konu veriliyor. O konu üstünde bir problematik oluyor. O problematiği çözeceğimiz şekilde bir proje tasarlayıp onu haftanın sonunda sunuyoruz. İlk başta jüriye sunuyoruz. Jüriye sunduktan sonra da gerçek bir markaya sunuyoruz. Yani kazananlar gerçek. Yani kazanan 6 takım gerçek bir markaya sunuyor. Umuyorum ki o ilk 6 takımdan biri olacağız. Ya bilmiyorum, belki kazanabiliriz yani. Umarım kazanabiliriz hatta.
Kazanabileceğimizi de hissediyorum. Kazanırsak da çok iyi olur. Çünkü CV'me yazabileceğim bir şey olur yani. Ve şu aralar sadece CV odaklı yaşadığım için gerçekten hani kötü mü duyuluyor, depresif mi duyuluyor, hayatın düzenine kendimi teslim etmişim gibi mi duyuluyor bilmiyorum. Umurumda da değil. Çünkü gerçekten çok akademik hayatıma çok odaklandım ve hani çok hırslıyım bu konuda. En iyisinin en iyisinin en iyisini başaracağım. Çok noktadır yani bunun sonu. Virgülü yoktur, 3 noktası yoktur. Çok kafama koydum gerçekten ve hani böyle sosyal hayatım bile yok. Bu ne ya? Ben bir toz alayım. Ay üstümü değiştireyim ya. Bu hırkayı çok seviyorum. Bakın şimdi. Bu hırkayı çok seviyorum. Üstündeki desen inanılmaz güzel. Ama şöyle bir problem var. Yani kumaşı öyle bir şey ki ne böyle bir rahat hissediyorsun. Yani kumaşı böyle... Bak. Anlatabiliyor muyum? Ve oturunca böyle şişiyorum. Noel Baba gibi şişiyorum ve çok kilolu ve kötü gösteriyor. Görüntü olarak güzel bir hırka. Neyse değiştireyim yani. Bir de sıcak tutuyor ve Paris'te hava yine bir garip yani. Ben anlamadım. Bir soğuk oluyor, bir böyle ılık oluyor. Sweatshirt ve eşofmanla rahatça çıkabilirsin. Üşümezsin havası oluyor. Dün 22 dereceydi. Bugün de 20 derece. Hazırdım yani kışa girmeye. O yüzden bugün de kollu bir tişörtümü giyeyim. Bu tişörtü giyebilirim ya. Bakmayın. Aynen böyle bir tişört. Bu bile sıcak tutabilir. Tişört altına da kot giyer. Bu kadar abi, uğraşamayacağım outfit outfit. Hani çıkacağım yeri söylemedim. Çıkacağım yerde projede birlikte olduğumuz kızlardan birinin evine gideceğim ve orada proje yapacağız. Günaydın. Erkenden uyandık. Bugün okula 11 gibi gideceğiz. Gideceğiz dedim, grubumla gideceğiz. Sunumumuz 3'te. Bayağı iyi bence şu an sunumumuz. Ama şöyle bir detay var. Ben sunmuyor olacağım. Çünkü Fransızca sunulacak. Yani ben hani dedim ben sunmak isterim, hani gerekirse tekst ezberlerim, hani sorun yok benim için dedim. Ama hani doğal olarak gruptaki herkes Fransız olduğu için otomatik olarak ben elimine edildim konuşmamak için. Çünkü çok saçma ya. Çok saçma ya. Ben Fransızcamı geliştirmek ve Fransızca konuşmak istiyorum. O ayrı konu ama ben bu okula full İngilizce bölümüne girdim. Ve full İngilizce bölümünde olmama rağmen okulda hiçbir şekilde benden başka yabancı öğrenci yok ve hani bu inclusivity gerçekten yok yani. Gerçekten sadece benim ve diğer bütün Fransız öğrenciler. Tabii ki de Fransa'daki bir üniversitenin Fransızlarla dolu olması normal. Ama böyle international gibi takılan okullar genellikle daha çok yabancı öğrenci alıyor. Dolayısıyla yani Fransızca bir şey olduğunda hani zaten bütün öğrencilerimiz Fransızca gibi takılıyorlar ve ben böyle enayi gibi kalıyorum gerçekten. Bu olayda da mesela bu hafta işte proje haftası çok önemli bir hafta ve kazanan olmak da önemli bir şey bu haftada. Hani ben aynı zamanda CV'mi de kabartmaya çalıştığım için bunu ekleyebilmek güzel bir şey. Ama böyle bir mesela böyle bir olanağım varken Gelip diyorlar ki işte ben full İngilizce programında olmama rağmen Fransızca yapılacak bu sunum. Her şey Fransızca olacak, Fransızca konuşacaksınız. Yani normal şartlarda tamam evet Fransa'dayız, Fransızca konuşalım. Ama ben full İngilizce programındayken herkes Fransız diye otomatik olarak buna dönüşülmesi beni rahatsız ediyor bir tık. Çünkü eminim ki daha fazla böyle yabancı öğrenci olsaydı daha dikkat edilir ve daha hassas olurdu bu konuda. Ama ben böyle tek yabancı öğrenci olduğum için hiçbir şekilde önemsenmiyor tabii ki de. Yani azınlık olduğum için, gerçekten teklik olduğum için. 6 kişilik bir grubuz, çok bu arada sunum için ama böyle uygun görmüş yani okul. Herkes altılı gruplar oluşturuyor. Ve hoca şey demiş işte, hani herkesin sunmasına gerek yok zaten 6 kişi sunmasın. O zaman hani sunmanın ne anlamı var? Ona da ayrı gıcık oldum zaten. İşte şey demişler yani zaten puan alacaklar yani sonuçta sunumu yaparken katkıda bulunmuşlar ama benim en sevdiğim kısım sunma kısmı ve en iyi olduğum kısım da sunma kısmı aslında. Yani sunamayacağım. 15 dakika boyunca güleceğim, güleceğim, güleceğim. Böyle tatlı tatlı bakacağım sadece etrafıma. Dün gece ben çok erken uyudum. 9 gibi uyudum. Gecenin ortası saat 2 gibi uyandım. Tam 2'de de Alper bana bir şeyler yazıyor işte. Aa dedim uyumadım mı ne oldu falan filan. Sonra bir anda beni FaceTime aradı. Dedi ki sana kötü bir haberim var ama şimdi mi söylesem sabah mı söylesem dedi. O beynimden bin bir tane şey geçiyor yani ne olabilir falan. Hayır söyle şimdi dedim yani merak ettim çünkü. Liam Payne ölmüş dedi. Şaka mı yapıyorsun hemen? Şaka. Dalga geçiyor sandım benimle. Instagram'a girdim. Gerçekten ölmüş ve o kadar beklenmedik, o kadar anlamadığım bir şeydi ki akşam böyle yatağa gidiyorum, yataktan tuvalete gidiyorum, tuvaletten yatağa gidiyorum. Böyle odada dönüyorum yani kendi kendime. Allah Allah gerçek mi bu falan diye. Çünkü çok uyku sersemiydim aynı zamanda. Bir salak oldum ya. İdrak edemedim. Liam Payne'in son zamanlarda olduğu insanı değil de bizim çocukluğumuzda olduğu insana üzüldüm. Çünkü hepimizin yani ya da çoğumuzun çocukluğunda ve ergenliğinde önemli bir kısmı olan bir karakter. Çünkü gerçekten çok büyük bir şeydi One Direction ve hepimiz bir noktada onların şarkılarıyla büyüdük. Onların sözleriyle büyüdük. Onların hani videolarıyla büyüdük. Sinemada One Direction filmine gitmiştim. Her gün One Direction izliyordum. Konserlerine gitmiştim. One Direction tişörtlerim vardı. Her şeyim vardı. Hani küçükkenki kahramanlarımdan birinin ölüm haberini almak çok garip geldi ve çok genç. Değişik.
You stub your toe. We've been doing all this late night talking morning. Now you're in my life. I can't get you off my mind.
Her şeyin son haline getirmeye çalışıyorum. Ama tabii detaylara çok takılıyorum. Yani her şey güzel olsun. Görüntüsü, işte bir şeyin boşluğu, o hissiyatı versin. Bazen çok kendimi sert eleştiriyorum. İşte bu böyle olmalı, şurayı böyle yapmamalısın, bu yeterince böyle değil falan filan diye.
Sonra bazen çok hoşuma gidiyor. Diyorum ki hani bu hissettiğim duyguları o kadar iyi tarif ediyor ki hani daha iyi tarif edecek herhangi bir söz olamazdı. Ne kadar güzel yansıtmışım diyorum falan, böyle garip duygu değişimleri içerisindeyim. Ve çok güzel gidiyor. İnanılmaz yani, hani yazdığım şeylerin içinde o kadar kayboldum ki, o kadar o dünyaya girdim ki bir de eski playlistimi dinliyorum. Bütün o ergenlik depresyonu, bütün o ergenlik hallerimi yaşarken ve kişiliğimi bulmaya çalıştığım dönem ve üzüntülerimi yaşadığım dönem, ağlarken ya da üzgünken antrenmandan eve ağlaya ağlaya döndüğüm zamanlarda böyle kendimi odaya kapayıp dinlediğim bir playlistim vardı. Bilerek onu açtım ki hani iyice böyle beynim eskiye gitsin, hani iyice özüme döneyim diye. Ve çok fazlasıyla da gittim oraya ve inanılmaz yani, apayrı bir yerdeyim, apayrı bir şehirdeyim ama şu an bu odanın atmosferi resmen o eski denizi taşıyor. Çok garip bir his. Özel de bir his. Onu hatırlamak çok hoşuma gitti. Videoyu sunumdan bahsetmeden kapatmayayım dedim. Ne yaşandı, ne oldu sunumda? Dediğim gibi ben sunum yapamadım ve dolayısıyla üstüme düşen görevleri yaptım. Bayağı bir tasarım yaptım. Yeni fikirler buldum. Güzel bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Elimizde olan proje çok çok verimli ve güzel bir projeydi aslında. Ama girdik işte, yaptık sunumumuz gayet güzel geçti. Sonra jürideki herif dedi ki, jürideki adam dedi ki, benim adama tutulma şekli. Jürideki herif dedi ki sunumun sonunda olan şey başında olmalıydı. Çünkü asıl istenilen şey sizden asıl istenilen ve görülmesi ilk sizden asıl istenen ve başta gözükmesi gereken şeyi sona koymuşsunuz. O yüzden kendi kendinizi sabote etmişsiniz dedi. Çat! Bizi def etti. Yani üzüldüm bayağı. Ve şeye de üzüldüm yani. Grup içinde böyle çok fazla Fransızca konuşuldu konular. Ben anlayabiliyorum Fransızca, tamam mı? Bak bunu sürekli açıklamasını yapıyorum ama ben gençlerin Fransızcasını anlamıyorum. Hiçbir şekilde. Hiç anlamadığım garip garip kelimeler giriyor. O garip kelimeler de özne oluyor, tamam mı? Cümlenin öznesi oluyor. Cümlenin öznesini bilmeyince cümlenin geri kalanını anlamıyorum. Bir anlam karışıklığı oluşuyor. O yüzden onlar aralarında hızlı hızlı konuşurken ve genç dilinde konuşurken anlamıyorum. Yani benim okulda öğrendiğim Fransızca, Fransızca yani. Genç Fransızcasını öğrenmedim. Günlük konuşma Fransızcasını öğrettiler evet ama Z jenerasyonunun Fransızcasını öğrenmedim. O yüzden anlamıyorum ve belki anlamış olsaydım bir noktada derdim yani. Aa hani bakın bunu başa koyalım ya da bu sonda kalmış, belki biraz daha ileri atabiliriz derdim. Biraz kopuk kaldım belki o noktada. Hani ben diyemedim. Daha 5 kişi vardı. Yani 5 kişiden bir tanesi fark edebilir. De o yüzden yazık oldu ya. Çok da emek vermiştik ama yapacak bir şey yok yani. Öğrenmiş olduk. Ders oldu. Bakın burada şöyle bir şey yazıyor. Hiçbir zaman kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Okul dağıtmıştı da bunu. Okulun ilk günü böyle şeyler dağıtmışlar. Ben de üstüne şey yazdım. Hiçbir zaman kaybetmem, ya kazanırım postitle ya da kazanırım yazmışım. Benim Manifest ya. Ben de böyle müthiş bir insan. Vloglarda genelde yatakta yatıyorum ya. Yatakta oturuyorum ya sizle sohbet ederken. Bu yorganım sürekli dağınık duruyor. Ama dağınık durmasının sebebini hemen söyleyeceğim. Bu yorganı yastık olarak da kullanıyorum gün içinde. Çünkü benim yastıklarım, buradaki yastıklarım ucuza aldığım için kağıt gibiler, anladın mı? Böyle ikiye katlayınca ya da üst üste koyunca şöyle hop diye kağıda kafamı koymuş gibi geriye düşüyor. O yüzden bunu ben sürekli olarak böyle böyle yapıp yapıp yastık haline çeviriyorum yani üstüne yatarken. O yüzden sürekli dağınık duruyor. Gözüme takıldı, açıklama ihtiyacı duydum. Ben sizle şeffaf oluyorum. Ben içimi açıyorum size. Görüyor musunuz içimi?